Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone faturalı hatta numara değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Vodafone müşteri hizmetlerini arayarak veya Vodafone bayisine giderek numara değiştirme talebinde bulunabilirsiniz. Numaranızın başındaki e, sıfır beş dört rakamından sonra gelen rakamlardan istediğinizi değiştirebilirsiniz. Yani isterseniz ilk üç rakamı aynı tutabilir ve sondaki rakamları değiştirebilirsiniz. E, belli bir ücreti var. Bu ücreti ödeyerek faturalı e, hattınızın numarasını ister Vodafone e, müşteri hizmetleri olan beş yüz kırk ikiden isterseniz de e, Vodafone bayilerinden değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.